Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Demet Özdemir'den yeni bir video geldi arkadaşlar. Çok güzel, eğlenceli bir videoyu sizlere sunuyorum. Demet Özdemir son 2 yıldır Instagram'da çok aktif ve yıldızı parlayan oyunculardan. En çok komedi dizisinde gördüğümüz, alıştığımız Demet Özdemir'i bundan biraz önce Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde, bir dram dizisinde gördük ve gerçekten de gösterdiği performansı da herkes tarafından çok beğenilmişti ve oyunculuğuyla da adından söz ettirmeyi başarmıştı. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.